Merhabalar. 2019-2020 lisansüstü uygulama çalıştayında tıbbi sosyal hizmet alanında yapılan uygulamalarla ilgili çalışma raporunu sunmaya çalışacağım. Sunum planımız şu şekilde. Temel teorik arka plan, katılımcılara göre sosyal hizmet açısından tıbbi sosyal hizmet alanında eksik kalınan, geliştirilmesine ihtiyaç duyulan ya da araştırılması gereken en önemli meseleler nedenleriyle birlikte yer alacak. Katılımcılara göre mesleki uygulama sürecinde karşılaşılan en önemli etik sorunlar, birey, grup, topluluk, toplum, politika ve araştırma açısından yapılan çalışmalar, katılımcıların uygulama sürecinde geliştirdiklerini düşündükleri becerileri, katılımcıların daha sonraki süreçte uygulama yapılacaklara da önerileri ve mesleki uygulamaların sonuçları yer alacak. Katılımcılarımız Çorum Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nde uygulama yapan Deniz Taşağal, Karabük Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde uygulama yapan Cihangir Karakaya, ben anlatıyorum, Cihangir ben. Hacettepe Üniversitesi İhsan Doğramacı Çocuk Hastanesi'nin Sosyal Hizmet Biriminde uygulama yapan Elif Ezgi Aslan ve Sağlık Bakanlığı Kamu Hastaneleri Genel Müdürlüğü Tıbbi Sosyal Hizmet Biriminde uygulama yapan Zübeyir Ünsal katılımcılarımız. Moderatörümüz ise Doktor Gamze Erükçü Akbaş olacak. Temel teorik arka plana baktığımızda sosyal hizmetin bilgi, beceri ve değer temeli açısından tıbbi sosyal hizmet yönergesinde tıbbi sosyal hizmet şu şekilde tanımlanmış. Tıbbi sosyal hizmet uygulamaları uzmanları uygulamada mikro, mezo, makro düzeyde çalışırken sistem yaklaşımı ve ekolojik perspektif odağında uygulama örnekleriyle sıkça karşılaşmaktadır ve bunların yanı sıra krize müdahale, çözüm odaklı yaklaşım gibi yaklaşımlarda da uygulamada işlevselliklerini devam ettirirler. Sağlık hizmet sunumunun etkin planlanmasında sosyal hizmet uzmanları psikososyal ve sosyoekonomik değerlendirmeler yapmakta ve bu süreçte bazı rol ve görevler üstlenmektedir. Sosyal hizmet bilgi ve deneyimi haricinde savunuculuk, yönlendirme, hak kayıplarının önlenmesi gibi durumlar da göz önünde bulundurularak özellikle hukuk alanı bilgisi sağlık hizmet sunumunda önemli görülmektedir. Ayrıca sosyal hizmet uzmanları tıp, psikoloji, sosyoloji gibi bilimlerin bilgilerinden uygulamada yararlanmakta ve multidisipliner bir yaklaşımdan yararlanmaktadır. Ayrıca kuramsal açıdan, hukuki açıdan yataklı tedavi işletme yönetmeliğine ve tıbbi sosyal hizmet uygulama yönergesi kapsamında uygulamalarını yürütmektedirler. Sosyal hizmet uzmanlarının görev, yetki ve sorumlulukları yukarıda adı geçen mevzuat ile çerçevelendirilmiştir.
Temel teorik arka planda ne gibi yaklaşımlar uygulanır'a baktığımızda madde bağımlılığı özelinde sosyal hizmet biyopsikososyal yaklaşımı esas alırken mikro, mezo, makro düzeyde uygulamalar gerçekleştirilir ve sosyal hizmet uzmanları multidisipliner ekip içerisinde önemli bir fonksiyona sahiptir. Ayrıca madde bağımlılığı tedavisinde sivil toplum kuruluşları ve Sağlık Bakanlığı'nın rolü önemlidir. Sosyal hizmet uzmanlarının yaşadığı, tıbbi sosyal hizmet alanında yaşadığı sorunlara ve geliştirilmesi gereken meselelere baktığımızda en önemli hususlar şu şekilde değerlendirilmiştir. Sosyal hizmet uzmanlarına tıbbi sosyal hizmet alanında çalışırken meslekleriyle alakalı olmayan bazı işler verilmektedir. Bunlar Sabim Cimer gibi görevler, çalışan hakları ve güvenliğinin sekreteryasını gerçekleştirmek gibi görevler verilmektedir. Ayrıca teori ve uygulama uyuşmazlığı zaman zaman yaşanmakta ve sosyal hizmet uzmanları uygulamada bürokratik engellerle karşılaşmaktadırlar. Bunların önlenmesi için ihtiyaca yönelik politikalar oluşturulmalı ve bu politikalar önleyici olmalıdır. Ayrıca madde kullanım yaşının düşmesi sebebiyle okul sosyal hizmet uygulamasının geliştirilmesi ve kurumsallaşması geliştirilmesi gereken en önemli meselelerden biridir. Ayrıca AMATEM ve rehabilitasyon merkezleri, ayrıca ÇEMATEM işlevsel hale getirilmesi gerekmektedir. Etik sorunlara baktığımızda ise uygulamada teori ve uygulama uyuşmazlığı ve bürokratik engellerle karşılaşılmaktadır. Zaman zaman gizlilik ve ile ilgili sorunlar yaşanmakta ve hasta veya hasta yakınları ya da müracaatçı veya müracaatçı yakınlarıyla ilgili uygulamalarda kendi kaderini tayin hakkının ihlal edilebildiği süreçler yaşanmaktadır. Ayrıca gizlilik ile ilgili konularda etik ikilemlerle karşılaşmaktadır sosyal hizmet uzmanları. Uygulamada katılımcılarımızın yaptığı çalışmalara baktığımız zaman ise bireysel ve grup çalışmaları bazında sosyal inceleme talebi, çocuğun cinsel istismarı, engelli ve yaşlıların kurum bakımına alınması, yeni doğanların kurum bakımına alınması ve COVID-19 tanısı alan hastalara refakatçi desteğinin sağlanması hususlarında çalışmalar yapılmış. Ayrıca çocuk ihmali ve istismarı vakalarında çocuk ve aile görüşmeleri, sağlık tedbir kararı olan çocukların takibi, psikososyal destek, vaka görüşmeleri, sosyoekonomik değerlendirme çalışmaları, danışmanlık yönlendirme hizmetleri, sağlık güvencesi ile ilgili çalışmalar, engellilere yönelik çalışmalar ve haklar kapsamında bilgilendirme gibi mesleki çalışmalar ve uygulamalar gerçekleştirilmiştir.
Madde bağımlılığı alanında ise madde bağımlılığı tedavi planının hazırlanmasında sosyal hizmet uzmanı bağımlı birey, ailesi ve sosyal çevresine yönelik bilgi toplamak için bireysel görüşmeler gerçekleştirmiştir. Madde bağımlılığı tedavisi gerçekleştirilirken yapılan grup çalışmalarında kişiyi tedaviye motive etme yöntemleri, alkol ve madde kullanan kişilere nasıl yaklaşılması gerektiği, ısrar durumlarıyla başa çıkma yöntemleri, acil durumlarda yapılması gerekenler hakkında sosyal hizmet uzmanları bilgilendirme yapmaktadır. Ayrıca aileler kendi ruhsal sorunlarıyla ilgili uzmanlara danışabilir ve bu konuda destek alabilmektedirler. Uygulamada topluluk çalışmaları ile ilgili yapılan çalışmalara baktığımız zaman ise kurumda çalışan personele hasta hakları, çalışan hakları ve iş güvenliği eğitimleri verilmiştir. Tıbbi Sosyal Hizmet Birimi ve çocuk ihmal istismarı hakkında bilgilendirme sunumları yapılmıştır. Maddeden arındırma tedavisinden sonra bireyi İşkur, belediye ve çeşitli dernek vakıflar aracılığıyla sağlanan mesleki eğitimlere yönlendirme, eğitim sonrası gelir getirici bir işte çalışmasını sağlama noktasında mezo ve makro düzeyde çalışmalar yapılmıştır. Ayrıca HIV ile yaşayan bireylerle çalışan sosyal hizmet uzmanlarını hak temelli güçlendirilmiş bir yaklaşımla desteklemek üzere sosyal hizmet uzmanlarının da dahil olduğu eğitimler planlanmıştır. Ayrıca koronavirüs sürecine ilişkin psikososyal destek hizmetleri planlanmıştır. Toplum çalışmaları kapsamında ise Elazığ depremi sonrası psikososyal destek hizmetleri yürütülmesi için planlamalar yapılmış. Ayrıca Çorum Yedam'da sigara, kumar ve internet bağımlılığına yönelik bilgilendirici seminerler düzenlenmiştir. Politika çalışmalarında ise hastanelerde çalışan sosyal hizmet uzmanlarının mesleki rollerinin ve sorumluluklarının çalışma alanı temelli olarak çok boyutlu tanımlanarak açıklanmasının sağlanması amacıyla Tıbbi Sosyal Hizmet Uygulama Rehberi hazırlanacaktır ve bunun için çalışmalar yapılmaktadır. Ailenin korunması mevzuatı kapsamında verilen önleyici tedbir kararları iş akışı ve önleyici tedbir kararı uygulanırken dikkat edilmesi gereken hususlar isimli kitapçıklar hazırlanmıştır. 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu ve bağlı mevzuat hükümlerince sağlık tedbiri kararı alınan çocukların hastanelerdeki işlemlerine dair prosedürler gerçekleştirilmiştir. Çocuklar için özel gereksinim raporu yönetmeliği değişikliği için komisyon çalışmalarında yer alınmış ve sosyal hizmet alanına ilişkin konularda geri bildirimler verilmiştir. Sağlık tesisleri için ulaşılabilirlik rehberinin güncellenmesi çalışmalarına başlanmıştır.
Araştırma çalışmalarında ise Türkiye Sosyal Hizmet Araştırmaları Dergisi'nin COVID-19 özel sayısındaki makaleler okunmuş olup, pandemi sürecinde sosyal hizmet uzmanlarının müdahale teknik ve aşamaları hakkında bilgi sahibi olunmuştur. Ayrıca uygulama sürecinde sosyal hizmet alanına ilişkin haftalık olarak ulusal ve uluslararası makale okumaları yapılmış ve özetler çıkarılmıştır. Yeşilay, bağımlılık alanında yapılması istenen yüksek lisans ve doktora düzeyindeki çalışmalara maddi destek sağlamaktadır. Geliştirilen becerilerde pandemi ile çalışma, karantina altındaki hastalarla çalışma hususunda yeni beceriler elde edilmiştir. İletişim becerileri, öz farkındalık becerileri, analitik beceriler, duyguların yönetilmesi, öz yönetim becerileri, sunum becerileri, koordinasyon becerileri, duyarlılık ve gözlem, düşünme, yaratıcılık, hızlı düşünüp doğru tepki verme, birlikte çalışma, çatışma yönetimi gibi birçok beceri uygulama sürecinde gelişmektedir. Madde bağımlılığı uygulamalarında odak grup çalışmaları ve toplantıları öğretici olmuştur. Uygulama yapacaklara önerilere baktığımız zaman ise uygulama yapacaklar çalıştıkları alan dışında uygulama yapabilir. Böylelikle farklı alan deneyimi yaşayabilirler. Karşımıza çıkabilecek travmatik vakalara hazır olmak, krize müdahaleyi etkin kullanmak, hayırseverlik değil hak temelinden hareketle mesleki çalışmaları yürütmek oldukça önemli olmaktadır. Ayrıca sağlık hizmeti alanında müracaatçı ihtiyaçlarının karşılanması, erişilebilirlik, sosyal hizmet müdahalesi noktasında hızlı kararlar almak, müdahale planını hazırlamak ve işlevselliğe koymak oldukça önemlidir. Bağımlılık alanında uygulama yapacak kişiler, birey, aile ve grup temelli sosyal hizmet müdahaleleri hakkında teorik bilgi birikimini geliştirmeli ve uygulama sürecinde bu bilgilerin pratiğe yönelik deneyimlerini kazanmalıdırlar. Uygulama sonucuna baktığımız zaman COVID-19 tanısı alan hastalara refakatçi desteği sağlanmasıyla hastalık süreçlerinin daha iyi geçirilmesi, cinsel istismara uğrayanlarla çalışılması ve kişilerin travmatik olay durumlarının azaltılması konularında destek verilmiştir. Çocukların koruması, tam iyilik halinin sağlanması sürecinde sosyal hizmet müdahalesinin etkin bir şekilde planlandığı birçok vakada gözle görülür değişimler yaratılmıştır. Politika oluşturma sürecinde mesleki yaklaşımın önemine ilişkin deneyimler yaşanmış olup, oluşturulan düzenlemeler ve girişimlere ilişkin meslektaşlarımızdan olumlu geri bildirimler alınmıştır. Ayrıca madde kullanımı tedavisine ilişkin deneyim elde edilmiştir. Teşekkür ederiz uygulama grubu ve katılımcılar olarak. Başarılar.